Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Murder Mystery oynuyoruz. Evet. Video yapmayalı çok uzun zaman oldu biliyorum. Bilgisayar bozuldu ama. Şimdi tamir oldu. Devam ediyoruz. Ben her zamanki saklanma yerime gidiyorum. Bu arada beni kesen Mete var yanımda, kuzenim. Bir de Bora var. Bora'nın mik bozuk galiba. Sesi gelmiyor. Ama konuşuyor da diye de gözüküyor. Neyse. Hacker. Adam hacker. S J. Tamam, kayıttayız. O güzel. Mete. Alo. Sesin gelmiyor.
He. Geliyor yalancı.
Tamam, yeni gelmiyor. Yarın Minecraft çekek beraber.
Bilmem, tamam olur.
Tamam. Bak, katil olursam ilk Bora'yı keseceğim.
Görüş.
Ve
İnşallah katil hadi.
hadi be. Bu arada bu haritada ilk kez oynuyorum ben.
Evet. Kesin Ege bu arada. Ege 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 ben şerif oldum.
Oğlum niye, nasıl ben olayım ya?
E, belli diyorsun. Bayağı aşırı belli.
Tamam, nesin sen? Ya!
Benim oğlum.
Bora senin mic bozuk kesin. Ya da Discord ayarlarından konuş, mikrofonu yeni aldığın mikrofonla değiştir. Hmm. Bu arada net Bora. Sen niye konuşmuyorsun? Mete, senden bir işkillendim. Bora olmayabilir.
Ah dedim. Hmm. Hmm. Hmm.
Bora niye? Hı? Hı?
Hmm. Hmm. Nesin?
Değil.
Ne?
Sen söyle. Sen söyle.
Bora çıktı bu arada.
Sen söyle nasıl?
Innocent.
İnandım. Ama yüzde yüz değil, yüzde doksan beş falan.
Sen nesin?
He, şerif ben.
Ha, tamam. Koru beni.
Bak, elime bak. Allah belanı versin.
<laughs>
Lan iki kişi kaldı. V S atacağız artık. Hadi bakalım.
Tamam.
Kazanayım da gör. Geliyor. Bana geliyor. Yani.
Kimin sesi?
Ege'ye küfret bakalım ona göre. Cevap verirse.
Gelmiyor bu arada bana.
Minecraft
Hadi açıl.
basayım mı? Gel. Basıyorum, emote basıyorum. Rave basalım.
Hmm.
Hadi bakalım.
Nesin?
Sen söyle. Bora sen söyle bir de.
Bora'nın sesi bana niye gelmiyor ya?
O da gelmiyor. Ben bu arada e, şerifim aynen. Yaklaşma vururum.
Lan sıkma, sıkma, sıkma. Koru beni, koru, koru.
Yaklaşma, yaklaşma vururum.
Bora'yı, Bora'yı vur, Bora'yı vur, Bora'yı vur.
Yaklaşırsan vururum Bora.
Vur, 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 Bora'yı vur.
Yaklaşırsan vururum.
Ya vur. Allah Bora katil, vur Bora'yı. Bora'yı vur. Bora katil. Ya vur şu sana.
Kaç, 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 kaç. Geliyor, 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 geliyor. La ben saklanacağım. Ya. Mete. Senin yapacağın işe tüküreyim ya.
Ne yapayım? Yalancıktan konuşuyormuşsun gibi hissettim.
<laughs>
Ya Arsenal V I P'si alın oğlum. Fakir misin?
Bende yetmiş Robux var.
V I P'nin yenilenmedi. Selam.
Yenilenecek bakayım. Yenilenmiş mi?
Ne?
Yenilenmiş mi diye bakayım. Şöyle hesaba bir gireyim telefondan.
Bilmiyorum.
E,
Christmas diyor. Bu ne? Last chance to spend your tokens. Mystery box falan falan diyor.
get get premium.
Para yok. Christmas şey yok.
Yenilenmemiş. Nesin bu arada?
Aa, Innocent. Allah Allah çarpsın Innocent.
Ben de. Şerif.
Heh, aferin. Bora. Net Bora.
Evet.
Net Bora. Yüzde yüz.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Ege.
Hop lan. Bora ne sıkıyorsun?
Tim, tim, tim. Bak ben murder değilim. Ege, Ege, Ege vur vur. Heh.
Ya. Ya aga.
Elinde bıçağı gördün yani. Bak. Hı. Pardon. Easy abi, easy. Level atlayamıyorum diyecektim de. Zaten hani bir zahmet. V I P soru.
Factory, factory, factory. Nesin?
Nasıl değil? Bora sen söyle.
Bora'nın sesi bana gelmiyor bu arada.
Bora bana söylesin, ben sana söylerim dedi.
Bora katilmiş. Çete yazdı. Sen nesin Mete?
Nasıl?
Tamam ben Şerif.
Yaklaşma o zaman. <laughs>
<laughs> Troving de kestim. Ne yapayım?
Adam gibi oynasan iyiydi.
<laughs> Ne yapayım? <laughs>
Kazandık Allah'tan. E, kaybettik lan.
Hmm.
E, kaybetmişiz. Pardon abi.
beş yüz ping de almazsın Bora.
Az idare eder yani. Az değil de.
Hmm.
Yaşanabilir gibi.
En stüdyo, en stüdyo, en stüdyo, en stüdyo. Yalnız Bora o fotoyla belli olmaz. Nesin? Nesin sen? <laughs>
İyi. Cevap ver.
P V P.
Bana bak. Baba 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 baba. Baba baba baba. Saklanmam lazım.
Ben Mete seni tutuyorum.
Headshot, headshot diyelim şimdi.
Ben Bora'yı tutuyorum.
Orayı.
Orada orada Bora arkanda geliyor. Gelmiyor. Vur vur vur. Hadi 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 hadi. Hadi.
Nerede?
Seni tutuyordum ben zaten.
<laughs> Bir oraya tutuyorsun, bir beni tutuyorsun, öyle rahat rahat.
<laughs> Ben Bora'yı hiç tutmadım ki.
<laughs>
Hangi map'i seçtiniz? Hospital mi? Tamam. Katil ver. Katil ver. Katil ver. Şerif. Neredesin?
Emir.
Tamam gel.
Emir. Tamam team team. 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 Öldürmeyin. Vallahi küserim.
Heh. Ya ne kesiyorsun?
Konuş oğlum konuş. Bora konuşuyor hasta. Ne oldu konuşarak anlat Bora. Hashtag deniyor bana.
Öyle sesin gelmiyor. Videodan izlersin, senin sesin bana gelmiyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Demin bir aksaklık oldu. Şimdi.
Söyleyin. Söyleyin.
Sen nesin? Sen nesin? Sen nesin?
İnnocent.
Bire bas, bire bas.
Bire mi basayım? Bastım.
Ben de bastım.
Tamam team.
Tamam.
Team.
Bora, Mete katil beni öldürdü. Bilgisayarlı ofiste şeyim var.
Bora'nın Bora'nın yerini söylesene bir.
Oo. Güzel. Bora yazı yazma bu arada. Gözüküyor. O yüzden yazı yazma. Bir kim nerede? Şu dolaplı yerde. Daha iyi bir adı bulamadım. Orada değil, orada değil.
Böyle bir eşyanın içine mi saklamış? Yani saklanmak için yapılmış bir yerde mi yoksa düz saklanıyor mu?
Saklanmak için sapıl- yapılmış bir yerde, bir eşyanın içinde.
İçinde yoksa arkasında mı?
İçinde.
Yemin et.
Valla.
Tamam. Büyük mü küçük mü? Yani
Orta.
orta. Böyle masa mesela. Tamam ben bulurum.
Bu arada ne kadar süre kaldı?
otuz saniye.
Heh. Arabanın içinde.
Aha, araba nerede?
Sen arabayı bul bakayım şimdi arabayı. Heh. Niye çıktın bu ara oradan?
Neredeydi söyle.
Şu bak, Lamborghini'nin içindeydi garajdaki. Çık üstümden.
Hayır. Dört kez murderer olunmaz. Söyleyeyim yani.
Dört kez de cidden murder olmazsın arda arda.
Bir zahmet. Şerif oldum. Kesin Ege.
Ben innocent.
<laughs> Yemin et.
Yemin ederim.
Sesi titredi kesin Ege.
<laughs> Hadi lan hadi. O zaman niye yemin edeyim?
Ege. Yalan söylemişsin.
Yeminin yalanı mı olur?
Olur olur abi. Ha, hasta özürlüsündür belki. Olur yani. Olur mu? Ya.
Vur beni.
Vurmayacağım. Vurmayacağım.
Ya o ya ben. Vur bakayım. Seçim yapmak zorundasın şimdi burada. <laughs> Kimi vuruyorsun? Seçim yapmak zorundasın. Biz dizildik böyle. Vur birine.
Niye olmadı?
Ne bileyim. <laughs>
<laughs>
Dedim ben ben değilim diye. <laughs> Ya. Research Facility.
Oha oğlum, fake gun'ı nasıl satın alayım lan?
Bakayım fake'ını. Ee, ucuz.
Ama bayağı işe yarayabilir bu arada.
Aynen. Mesela ben Pre'den gelen Robux'la fake gun alacağım. Bu video çok sevilirse.
Bu kaç Robux geliyor?
D e, dört yüz Robux mu iki yüz Robux mu ne? Bakayım dört yüz Robux.
Oğlum net Arsenal şeyi açmam lazım. Bu arada Innocent. Ege sen nesin?
Şerif. Şerif. Şerif, şerif.
Bu o zaman Innocent. Mal mısın? Hastın özürlü müsün?
Ya ne bileyim.
Bir de bu Innocent dedim. Innocent, Innocent. Yani. Innocent, Innocent oluyor değil mi? Aynen, Innocent oluyor. Mantıklı. Boost mu verdin demin bana bakma.
Biyolab, biyolab, biyolab. Biyolab gelin, biyolab.
Biyolab mi? Ha, ha, evet, tamam. Geldim.
Aga biyolab süper ya. Innocent olursam beni bulamazsınız.
Dın dın. Oğlum bak o kadar çok in, bir murderer oldum ki bundan sonra hiç murderer olmayacağım.
Neyim, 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 neyim? Innocent tam. Innocent'i istiyordum ben de, güzel. Şimdi o oda neredeydi?
Ben sana ben Şerif.
O odaya nereden gidiliyor? Onu bulmak lazım. Vurma. Kesme beni.
Niye? Şerif benim Turkey.
Tamam. Takipçilere özel yer göstereyim. Tabii odayı bulursam.
Ya hayır gösterme.
Ha tamam arkadaşlar, şimdi bu odada şu merdivenin arkasında böyle bir yer var. Yok, bura değildi ama. Özel yer. Daha güzel bir özel yer vardı.
Merdivenin altında ha?
Merdiven altı değil. Ama başka bir yere çıkıyorum şura. Şimdi bura değil.
Ortaya geldi. Ortaya. Heh. Tamam. Tamam.
Burada değil.
Ege ortaya.
Aga ben değilim. Ben takipçilere bir yer göstereceğim.
Ege.
O
Ege vallahi bak. Kur'an yazıyor hesap.
orta neresi? Ben ortadan geçtim. Demin yoktunuz.
Gel. İzliyor ya. Arkaya arkana Ege arkana. Oraya değil Ege oraya değil. Oraya değil. Ha.
Bura özel yer değil yalnız. Ben kaçmak için yaptım bunu. Ee, şimdi Bora nerede? Sen yerini söyle.
Gerek kaldı mı? Hayır. Kaç sen düz kaç. Vur.
Hı. Kaç. Vur.
Sıyırdı.
Vur.
Hadi.
Kim kazandı?
Helal. Easy.
Ne oldu?
Ez. Espez. Easy dub.
Ne oldu? <laughs> İşte bu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kestim.
<laughs> Benim açıklamadım. Benim kanalımda açıklama aynen.
Koyayım mı?
Neyse. Aynen korku. Ben innocent'im.
Tamam, İnnos.
Ay innocent demişim şerif.
Neyi anlatayım? Ha tamam. Ne? Sıkacak? Sıkacak ne?
Kim mi?
He anladım.
Oh girdim çaktırma. Kes onu. <laughs> Ne diyorsun?
Ş- Şerif ikimizden birini rastgele vuracak.
Anlamıyorum ki.
Sonra
Yer değiştirin sürekli. Oynayın yani. Ben rastgele sıkacağım. <laughs>
Bora ne oldu söyle.
Öyle yap. Rastgele sıkalım. Tamam mı? Şerif olan rastgele sıkıyor.
Ha, military. <laughs> Military adamdır.
Yani
Ne sen güzelim televizyon niye kırarsın arkadaş ya? Kaç para o ya? Neyse. Bora çıktı bu arada.
Hmm, ben de murderer'ım bu arada.
Ben de murderer'ım.
Ee, ne yapacağız beraber?
Neredesin?
Buradayım. V S atacağız o zaman.
Tamam.
Tamam, kazanayım da gör. Pa, pa. Boşuna o kadar arsenal yemedim yani. Do not sık diyor. Tankın içine bakıyorum. Ya kesin mermi sesini duydum.
<laughs> Seni şu yukarıdan izledim.
Allah çarpsın
<laughs>
ya. Ayıp denen bir şey var ya. Sana bir güleyim bari. M C'ye çekelim mi bundan sonra?
Ne?
Bu, bu videodan sonra M C çekelim mi?
Olur.
Şimdi.
Onu da yarına yüklerim bari.
Aynen bunu, bunu. Aynen. Mantık. Yok, eski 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 Minecraft videosu sonra yüklersin. Öyle. Ama uzun zamandır Minecraft yok.
Unutulan video diye.
Uzun süredir Minecraft oynamıyorum. Aşırı kötü oynayacağım. Abartı.
Valla ben üç dört aydır oynamıyorum.
Sen oynamıyorsun zaten.
Bilgisayar bozuktu benim. Ne yapayım, nasıl oynayayım? Bu arada yani birbirimizin ne olduğunu biliyoruz aslında.
Şerif. Şerif olayım. Yani, yani sormaya <laughs> gerek yok yani.
Nesin?
Ben neysem sen zıtısın. Yani söylemeyeceğim. Tahmin et. Bil bir kuruş.
Neredesin la? Görüyordum seni demin, kaçtın hemen. Neyse footstep'ini görüyorum bari. Seni öyle takip edeyim, ne yapayım? Şimdi şöyle gitmiş. Sağ. <laughs> G G.
Ayıp ya. Ayıp valla.
Yalnız video çok uzun oldu. Bence videoyu arkadaşlar burada bitirelim. Bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.